Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizin için e, eski videolarımı derledim, topladım ve böyle bir video haline getirdim. E, ben gerçekten küçükken bile böyle YouTube videosu çekiyormuşum. Yani bebekken değil ama mesela videonun bir kısmında şey var. Böyle merhaba arkadaşlar, işte bugün teyzemin makyaj malzemelerini <laughs> tanıtacağım diye video çekmişim. Zaten benim eskiden de bir YouTube kanalım vardı ama Ee, sonra onun şifresini unuttuğumuz için ikinci sınıfta falan onun şifresini unuttuğumuz için o video kaldı. O şekilde e, yani iyi seyirler. Umarım videomu beğenirsiniz. O zaman hadi videoyu izleyin.
Söyle. Senden başka. Bağırarak söyle.
Senden bakka, senden bakka gözüm içimsiz, senden bakka, senden bakka.
Sene.
Üsküdar'a giderken bir yağmur.
Ama ne yiyormuş benim güzel kızım.
Elvin. De hadi. De kızım.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben şimdi teyzemin böyle makyaj falan şeylerini göstereceğim. Bu böyle sprey, saç spreyi, deodorant, vücut spreyi, bu da vücut spreyi. Bu böyle uni, Uni'nin böyle vücut yağı, bebek yağı. Bu yüz yıkama kremi böyle. Bu şey maske. Böyle.
Düm tek tek.
Evet arkadaşlar, artık bu videonun kapanışını yapma vakti geldi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.